Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi Mobile'den tekrardan karşınızdayım. Ee, öncelikle şöyle bir hata oldu. Ee, yedek hesabımla video çekerken e, kayıtta bir problem yaşadığım için maalesef size yedek hesabımla e, top açılımını biraz gerçekleştiremedim. Daha doğrusu iyi isimler çıktı ama maalesef kayıtla ilgili bir problem yaşadım. Neyse arkadaşlar, size ana hesabımı göstermek istiyorum. Burada bu da benim görmüş olduğunuz gibi yedek hesabım. Pardon, ana hesabım, özür dilerim. Ee, burada doksan yedi Havertz, doksan altı De Bruyne. Kadro dışında böyle göstermek istiyorum sizlerle. Neyse, e, yedek hesapla kayıt için pro-, e, kayıt problemi yaşadığım için maalesef yapacak bir şey yok ama sizler, sizlerle birlikte ana hesabımla top açılımı videosu çekmek istedim. Ee, burada öncelikle Inter'den hediyemiz var. Onları, onlarla birlikte top açılımı gerçekleştirmek istiyorum. Bakalım hangi çöp gelecek. Çünkü Konami'nin verdiği bedavadan inanın hiçbir hayır çıkmaz. Ve evet, Türkiye'ye gidiyoruz. Beşiktaş'tan bir oyuncu geldi. Sanırım bu Adem Ljajic. Adem Ljajic geldi arkadaşlar. Neyse, bir daha açalım. Bir totem yapalım. Bak, belki bakarsınız Adriano gelir. Bir bastık bakalım. Michael Love yazısı. Ve yine Türkiye'ye gittik. Hadi bakalım. Ve bir daha Adem Ljajic geldi. Şaka gibi gerçekten. Evet, son top hakkımız. Bunu direkt basmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ücretsiz olunca tabii Konami vermiyor ama. Bir daha sakın Adem Ljajic deme. Ve evet, F-, Fenerbahçe'den yirmi üç numara Deniz Türüç. Bir an gene Adem Ljajic'i verecek zannettim. Neyse arkadaşlar, Konami'nin bize verdiği bir kazık diyelim. En azından bir tane daha vermiş olsaydı Luis Gustavo'yu alacaktım. Çünkü Ljajic, Ljajic de biraz kaliteli oyuncu ama en azından Gustavo'yu ist-, istiyordum bu hesaba. Neyse arkadaşlar, burada doksan dört Karim Benzema var. Max'ı doksan sekiz oluyor. Bitiricilik özelliği doksan beş. İş görür bir oyuncu ama benim oyun tarzıma pek uymuyor, öyle söyleyeyim.
Varane var. Bu hesabı çok isterim gerçekten. Ana yedek hesabımda mevcut. Hazard var. Yedek hesabıma şimdi çıkardım. Bakalım ana hesaba çıkarabilecek miyiz? Ramos var. Ha Ramos var. Ramos'un özelliklerini çok merak ediyorum. Oo, sıçraması doksan altıymış. Defansif farklılık doksan ikiymiş. Evet arkadaşlar, top açılımına şimdi geçeceğiz. Ve Atletico Madrid'den istediğim oyunculara bakalım. Oblak var. Oblak'ı bu hesabı çok isterim. Ve Joao Felix. Kesinlikle kesinlikle çok istiyorum. Bakalım yedek hesabı çıkardık. Ana hesaba çıkarabilecek miyiz? Ve Saul Niguez var. Özelliklerine bakacak olursak yani tam bir göbek orta saha bir özellikler, yani öyle fazla ofansif bir orta saha özellikleri beklemezsiniz zaten. Ve evet, ilk top açılımı gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. İlk top açılımı gerçekleştirdik. Bakalım kim gelecek. İspanya. Evet bakalım. Ve evet, Benzema geldi. doksan sekiz Karim Benzema. İş görür bir oyuncu ama dediğim gibi pek benim oyun tarzıma uymuyor. Neyse, bir de Atletico'ya geçelim. Buradan da bir Felix. İnşallah Felix'i alır buluruz. Anlaştık. İspanya. Morata gibi yirmi iki numara. Bu kim bakalım? Hermoso. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir. Bir Varane'ı çok isterim ve tabii ki de Hazard'ı çok isterim. Varane'ın hızlı bir stoper çünkü gerçekten oyunu yerden iyi kurabilen bir oyuncu. Ve Sergio Ramos geldi. doksan altı oluyor arkadaşlar. Gerçekten Ramos da çok iyi iş yapar. Yani Ramos.
Varane da geldi. Varane gelse açıkçası daha mutlu olurdum ama çünkü stoperlerimizde Pique ve Van Dijk var. Bir de De Ligt var ama e, Varane biraz daha hızlı bir stoper olduğu için biraz daha iş görür diye düşünüyorum. Neyse. Sergio Ramos'un gelmesi de çok güzel oldu. Ve buradan evet Felix'i istiyorum. İnşallah Felix'i gelir. Hadi bakalım. My Club yazısı yedi numarada. dokuz numara Alvaro Morata bu geldi. Bunu yan hesabı da buldum. Evet, son top açılımlarımız ve evet artık bir Hazard'ı alırız artık. Hazard ya da Bale'ı versin. Anlaştım. Haydi bakalım. Hazard ya da Bale'ı ver. Gerçi orada doksan sekiz Salah var. beş numara Rafael Varane geldi. Gerçekten Hazard'ı bulamadık ama iki iyi stoperi bulmuş olduk. Evet, son Real Madrid'den Felix'i artık istiyoruz. Renan Lodi var, doksan beş oluyor. O da olabilir. Ve tabii ki burada baktığımız zaman şu ha, Llorente doksan üç oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, doksan üç oluyor. İ-, ihtiyacımızı görmez. Son top hakkımız. Hadi Felix. My Club yazısı. Maalesef bulamadık. on dört numara. Llorente, hem de istemediğimiz, işimiz görmeyeceğimiz adam geldi. Neyse, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey için sağ olun. E, ilerleyen zamanlarda yine videolarımız gelecek. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.